Люлі, люлі, налей чили вулі, налей чили вулі, та й сілі на лулі, стали думати я, чим дитятко гадувати, чи бублечко, чи медком, чи солодким молочком. Мій бубен рід, а дитинка спить, спить, колисочка перестала, а дитиночка устала.
Şamil, Kafkas Dağı'nın hürriyet güneşidir. Şamil, Atatürk'ümün öz ve öz kardeşidir. Şamil'i bilmeyenler atasını ne bilir? Şair diyor ki, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Ben de diyorum ki, benim vatanımın sınırları Kars'ta başlayıp Edirne'de bitmez. Mazerimin hürriyet, hürriyet diye çalkalandığı kıyılarda başlar, ta Viyana'da biter.
Kur, Aras coştukça, Tuna, Volga taştıkça, benim türkülerim söylenecek. Mavzer çalkalandıkça, benim ay yıldızlı bayrağım dalgalanacak. İşte ta oralardan esen rüzgarın getirdiği bir oyun, esaretin düşmanı. Sormayın kimlerden ay, haralıyam a dostlar, gönülden fırtınalı, yaralıyam a dostlar. Kızıl, kızıl bir kurşun aldım, yaralıyam a dostlar. Ağlama gözleri yaşlı yar, ben bilirim, senin de elinde kanlı bir libas var. Bu türküler, bu şarkılar, türkü söyler Türkler, taşar kalpte ülküler. Bu ses kartal sesidir, bu ses...
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar tekrar. Okulumuzun sınıf mevcudu en fazla olan ve 27'de 27 mezun veren Çilekler sınıfının as öğretmeni olmaktan bugün onlar adına ve kendim adına gurur duymaktayım. Önce bunu söyleyeyim. En kalabalık sınıf. Hatta şu an sıraya girip gelemedik. Konuşmayı biraz uzatabilirim. Doğumdan zorunlu eğitim yaşına kadar devam eden okul öncesi eğitimi velilerimle, öğrencilerimle birlikte hızlandırılmış programla bir yıla sığdırmaya çalıştık. Ve gerçekten bunu hep birlikte en iyi şekilde başardığımızı düşünüyorum. Tüm velilerime teşekkür ediyorum.
Efsa Habil, Burak Konyalı, Yusuf Selman, Egehan Ali Kurtoğlu, Saliha Papatya, Yağmur Tuana Kılıç, Sudenaz Yiğit, Ecrin Narin Yavuz, Burak Özçiftçi, Şura Ablak, Ela Özdemir, Musa Hikmet, Berrenur Keskin, Efsa Duru Eyüp, Ayşegül Ateş, Berat Kılıç. Evet, Çilekler sınıfına da bir alkış.
Evet, başlıyorum. Çilekler bana bak. Çöküyorum ve ismini okuduğum yanıma geliyor. Tunahan Ayvaz. Gel bakalım. Ne anlaştık? Al bakalım. Tebrik ederim Tunahan.
I love Mommy, I love my mommy.
Evet, çocuklar hep birlikte söylüyoruz yüksek sesle.
Yes, I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, Mommy, for all you do. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, Happy Mother's Day. I love you.
Ne var? Ne var?
I love my mommy, I love my mommy, I love my mommy, yes I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, Mommy, for all you do.
Çocuklar hep birlikte söylüyoruz.
Happy Mother's Day,
Yüksek sesle, sesiniz gelmiyor.
Happy Mother's Day, I love you. I love you.
Evet, çocuklarımıza kocaman bir alkış.
One hand in the air, and we come from left to right. One this. Left, right. Come on. Left, right, left, right, left, right. Do it, do it. Left, right, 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 left. Go. Come on, now jump for the left, jump for the right, jump for the left, jump for the right. Everybody, jump for the left, jump for the right, jump for the left, jump for the right. Now clap and raise. Come on, clap and raise. Clap and raise. Come on, clap and raise. Everybody come. Now repeat after me. You're repeating after me. Everybody.
Repeat after me. One,
Söylüyorsunuz.
Say I love soda. Say I love soda. Say I love soda. Everybody scream!
Four.
You gotta jump and wait.
Kızım aşağı
On four. You gotta jump and wait. There we go. One. Get ready to jump. Two. Get ready to jump. One, two. One, two, three, four. Jump and wave. Jump and wave. Jump and wave.